Bu meditasyon, bir ayrılığın ardından hala unutamadığın, zihninden ve kalbinden çıkaramadığın bir kişiyle arandaki bağı sevgiyle serbest bırakmana yardımcı olmak için hazırlandı. Eğer sürekli onu düşünüyorsan, onunla yaşadıklarını zihninde tekrar tekrar canlandırıyorsan, bir türlü önüne bakamıyor, kendine dönemiyorsan, bu birkaç dakikalık içsel yolculuk sana hafifleme, netlik ve özgürleşme alanı sunacak. Meditasyon boyunca duyguların yüzeye çıkabilir. Hatta gözlerin dolabilir. Ağlayabilirsin. Bu çok normal. Bu, kalbinin kendini onarma şekli. Şu anda yapman gereken tek şey hissetmek ve bırakmak. Ağlamak bir zayıflık değil, bir boşalma ve iyileşme halidir. Kalbinde tuttuğun her şey şimdi serbest kalabilir. Şimdi gözlerini kapat ve rahat bir pozisyonda olduğundan emin ol. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al ve bırak. Zihninde hala yer eden o kişiyi nazikçe hatırla. Onu ilk tanıdığın anı, sesini, gülüşünü, sana iyi geldiğini düşündüğün bir anı getir gözünün önüne.
Beraber olduğunuz bir anı hayal et. Belki sokakta yürüyordunuz. Belki sadece yan yana oturuyordunuz. Onun sıcaklığı, yakınlığı hala kalbinde hissediliyor olabilir. Gözlerinin içine bak. İçinden ona söylemek istediğin ne varsa söyle. Bir teşekkür, bir veda ya da sadece bir iç çekiş. Ve şimdi içinden nazikçe şunu fısılda. Seni gerçekten sevdim. Tüm kalbimle, dürüstçe. Ama artık sana tutunmak bana zarar veriyor. Seni bırakmam sevgimi yok etmiyor. Aksine sevgimi kendime döndürüyorum. Artık seni özgür bırakıyorum ve kendimi de. Şimdi aranızdaki görünmeyen bağı gözünün önünde canlandır. Bu bir ip olabilir, bir ışık çizgisi ya da kalbinle onun kalbi arasındaki yumuşak bir bağ. Bu bağa iki elinle dokunduğunu hayal et. Her nefes verişinde bu bağın biraz daha gevşediğini gör.
Yavaşça, nazikçe çözülüyor. Zorlamadan, acısız, sadece zamanının geldiğini bilerek onun yavaşça senden uzaklaştığını gör. Yavaş adımlarla geri çekiliyor. Belki son bir kez sana bakıyor ve sadece gözleriyle teşekkür ederim diyor. Sen de ona içinden hoşça kal diyorsun. O yavaşça kayboluyor ve yerini sessiz, sakin bir boşluk alıyor. Bu boşluk sana ait. Bu senin enerjinle dolacak alan. Bu alan, içsel gücünü yeniden hatırlayacağın yer. Şimdi derin bir nefes al ve kalbindeki boş alanı ışıkla doldurduğunu hayal et. Altın bir ışık. Yumuşak, sıcak, şefkatli bir ışık. Bu ışık sevginin kendisi. Sana ait olan saf sevgi. Artık dışarıya yönelmek yerine sana geri dönüyor. Seni sarmalıyor, koruyor, yükseltiyor. İçinden şunu söyleyebilirsin: Kendimi seçiyorum. Kendi yolumu, kendi kalbimi, sevgimi dışarıda aramayı bırakıyorum.
Çünkü sevgi içimde, zaten burada. Gücünü hissediyorsun. Kırılgan olabilirsin ama aynı zamanda dayanıklısın. Bu süreç bir son değil, bir dönüşüm. Kendine doğru bir yolculuk. Son birkaç derin nefes al. Her nefes alışta yeni bir başlangıç hissi. Her nefes verişte biraz daha hafiflik. Hazırsan bedenini yavaşça hareket ettir. Ellerini, ayaklarını, başını sağa sola çevir ve gözlerini yavaşça aç. Bu meditasyon tek seferde her şeyi çözmeyecek. Ama her dinlediğinde biraz daha hafifleyeceksin. Biraz daha kendi alanına dönecek. O kişiden biraz daha özgürleşeceksin. Unutma, sevgiyle bıraktığın her şey sana dönüş yolunu açar.